Şarköy'den herkese günaydın. Hayırlı pazarlar diliyorum. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şöyle çıktım evden bir. Şöyle bir tur atayım. Kahvaltılık bir şeyler almak için. Şimdi arkadaşlar bu koronavirüs olayı çıktığından beri sanırım bu üçüncü pazar oluyor herhalde. Üçüncü pazar olması lazım. Öğleden sonra yine nasip olursa bir canlı yayın da yapacağız. Tabi bu arada bu 3 hafta boyunca Şarköy'de neler değişti? İşte alınan güvenlik önlemleri arttırıldı. Maske kullanma zorunluluğu getirildi. Yani her şey insanlar için bu önlemlere riayet edilirse sanırım bu virüsün önüne geçilecek. Virüsün <laughs> arabası, taksisi, uçağı muçağı yok. Virüsü insanlar gezdiriyor. Virüs olduğu yerde duruyor. Ama insanlar inatla ben oraya gideceğim, ben buraya gideceğim derlerse virüs de onlarla birlikte her yeri geziyor. Bu arada Şarköy'de yağmur da var bugün. Yağmurlu. Rahmet yağıyor. Yağmur olması tabii bir yerde de iyi. Millet en azından sokağa çıkıp dilediği gibi gezemiyor. Onun da güzel tarafı var tabii. Şu yıkılan tekelin oraya doğru bir gidelim. Ondan sonra geri döneriz. Hava da maşallah kışı aratmıyor yani ha. Oo, bayağı esiyor. Bayağı esiyor.
Yerler yağışlı. Yerler ıslak. Hava yağışlı. Of. Biz baharı bekliyorduk. Bahar gelmedi. Kış geri geldi. Baharı bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda. Bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma. Baharı bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda. Bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma. Uf, hava soğuk. İyi, güzel. Şu yıkılan tekelin orayı bir göreyim. Yıkılmış falan sağdan soldan görüyoruz. Bir de kendimiz görelim. Oradan geri döneceğim inşallah. Bu havada çok fazla dolaşıp da hasta olmaya gerek yok.
Of Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Evet, eski tekel yıkılmış, az bir şey kalmış. İş makinesi çalışıyor.
Allah. Fazla gezmeye gerek yok. Evet. Burası bayağı bir yıkılmış. Az bir şey kalmış.